Merhaba arkadaşlar, ben M N S AUTPRIME. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Cannavaro'nun, Fabio Cannavaro'nun özel basım kartını size gösterecektim. Ee, yorumlarda çok fazla gelmiş Cannavaro kartının özel basımı diye. Ben e, bir yere not aldım. Şimdi tavsiye edilen yaparsak, bakın ofansif farkındalık böyle oluyor. Böyle böyle devam ediyor işte böyle. Şimdi normalde bu yüz altı oluyor. Güçlendirici üretimiyle birlikte yüz altı oluyor ama onu eklemeseniz yüz beş. Şimdi biz güçlendirici antrenmanını alacağız. Ha, aynı olacak ama daha güzel bir performans sergileyecek arkadaşlar. Ben bunu önceden bir not almıştım. Kıvraklıktan başlıyoruz. Kıvraklık seviyesi beş olacak. Şöyle bunu yediye düşüreceğiz. Bu beş olacak ve böyle arkadaşlar. Sadece bunu değiştirdik. Böyle olacak. Şimdi şöyle bir bakalım. Çok güzel. Şimdi bir de böyle devam edeceğiz. Arkadaşlar mesela normalde Haaland, forvette Haaland olunca Cannavaro'nun özelliği bir tık daha yukarı çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bakın doksan yediden yüz ikiye, doksan altıdan yüz ikiye, doksan yediden doksan dokuza, doksan dörtten doksan sekize çıkıyor Haaland ile birlikte. Şimdi oraya bir Fernando Torres koyalım. Fernando Torres koyduk. Şimdi Cannavaro'nun özelliğine bakalım. Oyuncu ayrıntıları aynı. Kolektif güçten dolayı aynı. Şimdi Mbappe'yi koysak kaç oluyor? Çünkü ben geçen öyle bir şey yaşamıştım. Haaland aldım, daha iyi şey oldu. Aynıymış. Neyse. Bizim özel basım kartımız böyleydi. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.